Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Bybit'in W S O T etkinliği var. Onun detaylarını sizlere anlatacağım. Şöyle hemen e, Türkçe diline çevir diyelim. Ödül havuzu on milyar on milyon U S D T ve ön aşama bir gün on sekiz saat kaldı etkinliğin e, başlamasına. Buradan e, hemen üye ol diyerekten etkinliği başlayabiliyorsunuz ve arkadaşlarınızla paylaşabiliyorsunuz. Şöyle dostlarım, altı yüz yetmiş bin dolar ödül on sekiz Ağustos işte on sıfırda başlıyor, yirmi yedi Ağustos arası. on U S D T airdrop ve bir şanslı çekiliş. Yeni kullanıcı avantajları demiş. on dolar airdrop ve bir şanslı çekiliş şansı için yüz dolar yatırın diyor. yüz dolar yatırdığınızda maksimum o, e, maksimum ödül yüz on U S D T demiş. Çekilişe katılabiliyorsunuz. Günlük gizemli kutu çekilişi için üç heyecan verici seviye yukarıya demiş. E, her gün ilk beş yüze ulaşırsanız günlük yirmi bin Amerikan dolarını paylaşın demiş. Günlük P N L skor tablosu. Bu bir trade etkinliği. Haberiniz olsun. Ekipçe katılabiliyorsunuz. E, dediğim gibi tek de bu şekilde ilerleyebiliyorsunuz. on U S D T airdrop ve bir şanslı çekiliş için en az yüz U S D T yatırmanız lazımmış. yedi U S D T airdrop ve bir şanslı çekiliş için de e, katılımları için arkadaşlarınıza on arkadaşınıza tavsiye etmeniz lazım. Şimdi ben bunu paylaş deyip sizlere tavsiye edeceğim ya, açıklama kısmına bırakacağım. Siz de daha sonra bu etkinliğe katıldıktan sonra başka on arkadaşınızı davet ettiğinizde size de bir tane, e, çekiliş hakkı verecek. Bir de yedi U S D T airdrop verecek. Tek bir çekilişle yüz U S D T'ye kadar airdrop kazanmak için bu görevleri tamamlayın demiş. Görüyorsunuz. Bunları ödüllerim kısmından alacaksınız. Günlük seri tüm token ticaretleri. İşte bu sıfır nokta beş milyon U S D T işlem yap. E, günlük seri. Burada görevler var arkadaşlar. Bunlardan ilerle ilerleye gizemli kutular toplaya toplaya ilerliyorsunuz. Bayağı bir ödül dağıtıyorlar yani bu etkinlikte. Günlük P N L skor ödüllerinde de buradan, e, bakabilirsiniz. Bayağı bir, e, şey var. Kurallar da burada. Bu kuralları da kendiniz böyle detaylıca inceleyebilirsiniz. Şimdi orijinalini gösterelim. Burada Register Now dediğinizde aplikasyon bize ne dedi? Heh, geldik. Register Now dediniz. Unsuccessful dedi. Neden dedi dostlarım? Kimlik doğrulamayı ben yapmadığım için. Kimlik doğrulama kesinlikle yapmanız lazım. Kimlik doğrulama olmadan yarışmaya katılamıyorsunuz. Onu da unutmayın. Bayağı bir ödül dağıtılıyor. Bunları açıklamalar kısmındaki linke de koyacağım. Oradan gelip tık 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 gümüş, altın Bunları kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Airdrop'ları alabiliyorsunuz. Bakın benim şu an hiçbir şeyim yok. P N L paylaşarak da kurallar dedik burada. Açıklamalar kısmında etkinlik linkini bırakacağım. Oradan kayıt olup ilk yüz U S D T yatırdığınızda on dolar alıyorsunuz. Bir de çekiliş hakkı kazanıyorsunuz bir tane. on arkadaşınızla da paylaşırsanız yedi U S D T airdrop ve bir tane çekiliş hakkı daha kazanıyorsunuz. Bu linke gelin. Bybit, e, üyeliğiniz yoksa da açıklamalar kısmındaki linkten kayıt olup etkinliğe de ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.